Sevgili arkadaşlar, şimdi buradaki bu akasya ağacını e, kesmeye göstereceğim. Keseceğim. Siz, siz de göreceksiniz zaten. Yavaş yavaş kırılıyor. Kesiliyor. Birazcık zor olacak gibi. Evet, ben de tam onu düşünmüştüm. Böyle e, sivri uç yapıyoruz. Sonradan yani öyle olunca kesmek daha kolay oluyor. Ağaç devriliyor. Devrildi. Oo, şuna bakın. İçinde bir şey var gibi. Ağacın içinde bir şey yok. Tam devrilmedi. Çünkü başka bir ağaç daha var. Kameraya yakınlaştır. Kameraya yakınlaştır. Ağacın içini gösteriyorum. Şöyle içinde garip bir şey var. Ya da ağacın normal bir şey olabilir. Ya bu arada bu ilk kestiğim ağaç değil. Çok kestim. Böyle ağacı şeyden gittik kesip kesip kesip. Evet, koparttık. Şimdi bu o kadar iyi kesiyor. Evet, bayağı iyi kesti. Ve Ben bunu bir yerde üç bin T L'ye görmüştüm. İnternetten de bin dokuz yüz kırk T L'ye aldım. Ve balta Fiskars çok iyi. Norden yedi ve Fiskars Krallığı ve şöyle gizli bir şey var. Finlandiya. Finland. Yani aslında Finlandiya'da yapılmış ve bu sapı da şeyden yapılmış. Ceviz ağacından yapılmış özel bir tahtadan. Evet, burada Fiskars. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.